Alfa ne yapıyorsun?
Alfa.
Abi bizde çekiyor mu?
Çekiyor.
Tamam.
<laughs>
Sonra videoyu gösterirsin bize.
Dokunmuyor şimdi.
Tamam mı abi?
Maske yaptı kendine.
<laughs>
Hadi çek hırkayı.
Emirhan dikkatini dağıt.
Alfa.
Höş. Alfa bana bak.
Aha.
Dikkat et. Ya.
<laughs> Vermiyor mu hırkayı size?
Ya direkt kopuyor.
İki top da bende. Hadi bakayım.
Yurtta hırkanın sahibi kimse parasını alacak artık.
<laughs> Artık akıllı. Sen niye milletin malını yapıyorsun?
Alfa.
Dağıt dağıt dağıt.
Ya şunu bir bırak bırak.
Ver ver. Topun birisini ver birisini. Bak ben de atarım.
Yoruldu.
Alfa.
Abi şuraya dağıtın dikkatini.
Alfa.
Heh. Kap. <laughs>
<laughs> Nasıl sevgilisin sen?
Ya böyleyken yapamıyorum.
Topu getirin.
Bir şey bir şey yapar.
Yanından yuvarla. Heh.
Hırkayı hırkayı.
Topa gidiyor.
Lan yere. Bu şey var şeyi.
Alper böyle böyle bekle.
Lan Alfa geliyor.
<laughs>
Ya Enes ne yapıyorsun ya?
Ay elimi sıcak diye korkuyorum.
Ağzında şey var, top var, nasıl ısırsın?
Al al, bir şey yapmaz al.
Ya abi.
Heh.
Bak. Topun içini yemiş galiba, bu ne?
Kötü
Böyle kopardı, dişleri çıktı.
Top bayağı gevşek olmuş.
Topu alacağım.
Papaya.
Ve şu an salyaları geliyor sıktıkça. Topu böyle sıktıkça Alfa'nın salyaları geliyor.
Kalemi lütfen.
Sünger gibi.
Allah belanı.
Heh.
Topu ben oradan tekme atsam. İçeri doğru değil ama.
Ya buraya gel. Alfa. Ananı.
Aha.
At at at.
<laughs> Ulan hem çağırıyorsun hem kaçıyorsun ha.
Ne oldu? Lan da. On. Ya. Alfa'ya içiyoruz bir iki üç. Alfa. Yeter ya. Ben dokunmuyorum arkaya.
Abi. Ya abi köpek beni kışkırtıyor ya. Beni kışkırtıyor ya.
Hırka boş, hırka boş.
Lan.
İyi.